Sarp'ı bulduk.
Eve geçiyoruz.
Merak etmeyin.
Oh. Oh. Oh harika. Oh. Of be kardeşim. Nerede benim bezim? Haydi.
Sarp'ı almışlar eve geliyorlarmış.
Oh çok
Allah'ım ben bugün nasıl bitecek diye kara kara düşünüyordum. Hayırlı haberle bitti bir de ya. Yaşasın.
Ben size ne dedim? Ben size umudunuzu kaybetmeyin. Sarp bulunacak gelecek demedim mi?
Ay dedin. Helal olsun Hayri Bey.
Gel seninle ilk başta senden kutlayalım. Benim hakikatli refikam benim. Hakikatli. Evveli refik, bade-i Tarık. <laughs> Ay güzel kızım gel. Gel. Gel bakayım senin güzel kızım.
Gelmiş geçmiş olsun Türkan.
Amin. Allah bir daha yaşatmasın. Hepimize geçmiş olsun. Anne. Gel.
Oh be Sinem. Yemin ediyorum oh. Benim bile omuzlarımdan nasıl büyük kalktı anlatamam sana.
Ay belli etmedim ama neler düşündüm Nurettin. Kim bilir Türkan ne hissetmiştir, ne düşünmüştür.
Kadir ne yapsın? Ha, ne yapsın adam? Çocuğunu bulduğu gün kaybetti adamcağız. Adam bir de kapalı kutu. Kimseye derdini anlatmaz etmez. Kim bilir içinde neler yaşadı. Kadir'e söylüyorum da benim durumum ondan farklı değil.
O ne demek, niye öyle dedin?
Yani Alize'yi her an kaybedebilirim. Gerçekleri söylemezsem kaybedebilirim. Söylersem de kaybedebilirim. Geçen gün ne güzel her şeyi anlatacaktım. Yani şimdi bilemiyorum. Yani hangi yana dönsem duvara tosluyorum Sinem.
Her şey vaktini bekler Nurettin. Akışına bırakmak en iyisi.
Başka çarem yok zaten. Madem müdahale edemeyeceğim, ben de bekleyip göreceğim. O kadar iyisin ki.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.